Adamlara ikrah ediyorum, nefret ediyorum ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarıyla bazı şeyler yaşadı. Kıskançlık oldu, kumalık oldu. E, kıskançlık yüzünden bazı sıkıntılar oldu yani. Ama Muhammed Mustafa ne yaptı? Sallallahu aleyhi ve sellem gitti kendisi iki ay camide yattı. Hiç kadına der mi ki çık sen evden? İslam'da böyle bir şey olur mu? Kendi gitti camide hasırın üstüne yattı. Biri, hanımının biri Ayşe annemiz Ebu Bekir'in kızı radıyallahu anh. Hafsa annemiz Hazreti Ömer'in kızı. Hazreti Ömer duydu bunu, Resulullah camide yatıyor. Hemen gel. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yattığı yerden kalktı, hasırı burasında iz etmiş. Bir üzüldü, bir üzüldü. Hazreti Ömer kızını kollar mı? Onun peygambere imanı nasıl? Bizim gibi sahtekar mı? Haşa. Biz olsak şimdi biz peygambere karşı bile kızımızı tutarız ha. Var bizde bir maraz, var bizde yani. Ha kızım ne oldu sana, ne yaptı peygamber falan? Sallallahu aleyhi ve sellem. Terbiyesiz adamız biz ya. İmanımız da kıt yani. Bunlar imtihanda belli olur. Şimdi canım kurban olsun ya Resulallah falan konuşma. İmtihanda belli olur. Herkesin başına geldiği zaman anlarsın onu. Efendim Hazreti Ömer dedik ya Resulallah, Kisralar, Kayserler altın ipekler içerisinde yatıyorlar döşeklerde. Sen burada Allah'ın Resulü şu haline bak. Bu nasıl iştir dedi ya. Ağlamaya başladı Hazreti Ömer. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya Ömer, ma yubkik, ne ağlıyorsun dedi. Nasıl ağlamayayım dedi. Buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Ema terdan tekune lehumud dünya ve lenel ahir. Bırak ya, istemiyor musun? Dünya onların olsun, ahiret bizim olsun. Dünyanın yatağını ne yapacağız? Zaten mezara yatacağız. Hazreti Ömer biraz sakinleşti. Dedi bu benim kızım seni üzmüş herhalde. Ebu Bekir'in de vekaleti bende. Ne olacak? Bunların hepsini boşa dedi. İşte Hazreti Ömer. Öyle sadece münafık kılıcı çekmiyor. Dedi ki bu kızlarım seni üzdü. Ebu Bekir'in kızını da boşa, benimkini de boşa dedi bize. Hazreti Ömer on sekiz yerde Kur'an'dan önce vahiy gelmeden bir meselede beyanat verdi. Kur'an-ı Kerim onu tasdik eder mahiyette indi. on sekiz yerde. on sekiz yerden biri de budur. Böyle ders aralarında sıra geldikçe, konu geçtikçe söylüyorum bazı konular. He ne dedi? Eğer dedi sen onları boşarsan Allah sana onlardan iyisini verecek dedi. Daha Müslüman, daha ibadetli, daha tevbekar, dul, bekar, her sınıf verecek Allah sana. Hakikaten birazdan ayet geldi. Asâ rabbuhu in tallakakunne en yubdilehu ezvâcen hayran minkunne müslimâtin müminâtin kânitâtin tâibâtin âbidâtin sâihâtin teyyibatin ve ebkâr. Hazreti Ömer ne vasıf saydı? Aynılarını Allah saydı.
Tahrim suresi. E şimdi, dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabii iki ay kadar kaldı. Sonra çağırdı hanımlarını. Dedi ki, benden çok dünyalık mal beklemeyin. Böyle biraz elbise alalım, şunu alalım, bunu alalım. Ben dedi Beytülmal, devlet bütçesi bende. Hazineler geliyor ama Eshab-ı Suffe aç dedi. Eshab-ı Suffe'nin karnı aç, iki büklüm. Ebu Hureyre'nin karnı aç. yetmiş tane sahabi sabahlara kadar aç geziyorlar. Bazı hurma getirip asıyorlar şeye, bir hurma iki hurmayla duruyorlar. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyordu ki, karnımın açlığından kıvranıyorum. Efendimizin mescidinde yatıyorum, yuvarlanıyorum. Bir şey de diyemiyorum kimseye. Namazı kılan gidiyor, namazı kılan gidiyor. Açım da diyemiyorum. Allah. Ebu Bekir'in peşine düştüm diyor. Bir ayetten soruyorum. Şu ayetin tefsiri nedir? Halbuki derdim diyor, eve kadar giderken de gel bir şey yediririm der mi diye. Takıldım peşine diyor. Ebu Bekir de anlamadı diyor <laughs> radıyallahu anh. Yani girdi eve diyor, bana cevap verdi. Ömer'in peşine takılıyorum, ona takılıyorum. Şu ayet nasıl falan, şu hadis nasıl? Halbuki derdim açım diyor. E diyemiyorum diyor. Birazdan diyor böyle duruyorum, bir iki ashab-ı suffeden birkaç kişi daha çıktık dışarı diyor. Böyle bürülmüşler ağrıdan, sancıdan. Bir de baktık Resulullah çıktı sallallahu aleyhi ve sellem. Herkes evine gitti, biz ümidi kestik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dedi. Ne oldu ya Resulallah, niye çıktın? Siz niye çıktıysanız ondan dedi. Ben de açım dedi. Kainatın efendisi karnına taş bağlıyordu. Yok. Ama istememek lazım. Çok zenginlik isteyip, çok dünya malı isteyip, bunun sonu nedir? Salebe'ye dönersin. Salebe ne yaptı? Salebe dedi ya Resulallah dua et dedi. Bir kere böyle namazdan çıkıyor, namaz bitiyor, hızlı gidiyor. Tesbihleri falan, zikirleri yapmadan. Birkaç kere gördü dedi, şunu çağırın. Ey Salebe dedi, maleke te'amelu amelel münafıkîn. Sen niye münafık işi yapıyorsun? Niye? E, münafıklar namaz bitti mi hızlı kaçar dedi. Ya Resulallah dedi, çok fakirim dedi, bir tane elbise var, hanım açık kalıyor, ben giyiyorum, geliyorum, namazı kılıyorum. Namaz bitince ben gidiyorum, ben soyunuyorum, hanım giyiyor, namazını kılıyor dedi. Sahabenin durum böyle. Bize de bolluk batmış yani. E dedi ki o zaman ne yapalım? Dedi ya Resulallah dua et dedi. Allah bana mal versin. Dedi ki ey Salebe, kalilun tueddi şükru hayrun min kesirin la tutiku. Az olup da şükret, şükrünü yerine getireceğin mal, şükrünü beceremeyeceğin çok maldan hayırlıdır. İsteme dedi. Ya Resulallah sen iste dedi, Allah bana mal versin. Dedi ki ey Salebe, azın şükrünü eda ediyorsan o daha iyi. Çok isteme.
Üçüncüde bir daha istedi. Dedi, Üd'ullâhen yerzukani malen. Dua et Allah bana mal versin. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Salebe, sen beni niye örnek almıyorsun? Bu dağlar bana kendini arz ediyor. Dağların amiri melek geldi. Rabbim bunlara vahyediyor. Muhammed'im isterse sallallahu aleyhi ve sellem sizi altın yapacağım, peşinde akıtacağım. Nereye giderse istediği kadar harcayacak. Kimin var öyle bir şeyi? Bütçesi yanında gezen. Altın dağ. Akıtacak Allah benimle beraber. Ama ben istemedim diyorum. Bak bir gün aç kalıyorum, bir gün doyuyorum. Sen de isteme. Yok ya Resulallah iste. O zaman Resulullah buyuruyor. Allahümme erzuku malen. Ya Rabbi ona mal ver. Resulullah dua eder de boş döner mi? Bir koyun aldı, bir koyun. Koyun nasıl ürüyor biliyor musun? Kurt gibi. O küçük kurtlar var ya nasıl ürer? Koyunlar doldu, doldu, doldu. Beş vakit namazı cemaatle kılıyordu. Önceden hamametül mescid, mescidin güvercini diyorlardı ona. Camiden çıkmayan adam koyunlara bakayım derken cemaatle namaz üç vakte indirdi. Ondan sonra koyunlar arttı, kurt gibi büyüyor. Medine'nin dışına doğru çıktı. Bu sefer daha uzağa gidince hiç gündüz hiçbir namaza, beş vakit namazın cemaata gelemiyor. Ondan sonra cumaları geliyor. Malları bir arttı, arttı, arttı. Medine'nin etrafına da sığmadı. Daha açıldı gitti. Cuma'ya da gelemiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, Salebe ne oldu? Dediler ki böyle böyle. Ya veyha Salebe, vah Salebe yandı buyurdu. Yazık oldu Salebe'ye, kaybetti. Kainatın efendisi zengin olamıyor muydu? Allah azdıracak maldan muhafaza eylesin. Şu ehli sünnet itikadından ayrılmadan canımızı alsın Allah'ım. Amin. Ne lazım? Ha bak sahabenin durumuna. Neler çektiler. Ondan sonra Salebe tabii zekat ayeti geldi. Huz min envalim sadakaten, mallarından zekat al. Efendimiz tahsildarları tayin etti. Deveden şu kadar, koyundan bu kadar. Falan yerde bir adam var, ona uğrayın, zekatını alın. Al da size yazı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yazdırdı. Salebe'ye de uğrayın dedi. Salebe'ye geldiler. Dediler ki Resulullah zekat istiyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat mal çoğalınca zor. Şimdi kırk bin liradan, elli bin liradan efendim değil mi? Ee, yüzde iki buçuk kolay. yüz bin liran varsa iki bin beş yüz lira kolay. Ama yüz milyar, yüz trilyon oldu mu zekat da kırkta bir o oranda büyüyünce ne oluyor? İki buçuk trilyon. Zekat iki buçuk trilyon. Adamın zekatı var, iki buçuk milyar dolar zekatı olan var. Bu şimdi çok para. Azken kolay. Bunu da koyunlar doldu şimdi, bir koyun verirsin. Ama şu kadar da şu kadar sayım yapacaklar. Dünya dağlar dolmuş.
Dedi ki kağıdınızı çıkarın bakayım, peygamber mi gönderdi? Sallallahu aleyhi ve sellem. Çıkarttılar kağıdı göster. Bir de baktı. Ya bu dedi resmen haraç dedi. Ne oldu Salebe? Kafir oldu Salebe. Çünkü zekata haraç dedi. Ondan sonra neyse bir bakalım dedi. Dediler ki biz felana gidiyoruz, dönüşte uğrayacağız. Gittiler o adama, o adam onları sahabeden o yolda karşıladı. Zekatı şu kadar tutuyor, kaç kat fazla verdi. Dediler senin hakkın bu kadar değil. Olsun dedi, Allah'a yakınlık olsun, vereyim malımdan dedi. Fazla fazla verdi. Dönerken bir daha geldiler buna. Bir daha diyor ki kağıdı bir daha bir çıkarın bakayım. Çıkarttı bir daha baktı. Hele ben bir düşüneyim, siz gidin. Daha geldiler Mescid-i Nebevi'ye, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına hiç konuşmadan ne buyurdu? Ya veyha Se'alebe. Hey gidi Se'alebe helak oldu dedi. Hiç sormadı onlara ne yaptığını bile. Ondan sonra ayetler geldi. Estaizu billah. Ve minhum men ahedallah. Onlardan kimisi söz vermişti Allah'a. Halbuki bu Se'alebe söz verdi. Allah bana mal verirse leyne atânâ min fadli lenassaddakanne, çok sadaka vereceğiz. Ve lenekûne mine's-sâlihin. Salihlerden olacağız. Şimdi bu zengin olmaya uğraşanların çoğu, hoca dua et zengin olayım için İslam'a hizmet edeceğim. İslam'a hizmet edeceğim. Biraz zenginleşti mi daha ne cemaat ne sohbet. Benim öyle ne zenginler vardı cemaatta. Efendim duaları da tutturduk herhalde. Zengin olan gitti, zengin olan gitti. Kimseye selam veren yok. Hatta ben hapislere düştüm de, onlar tabii zenginler geçmiş olsuna da arayamadılar. Korkudan. yirmi sekiz Şubat sürecinde. Telefonla bile arayamıyorlar. Ziyaretime gelmek bir şey değil. Telefonla bile geçmiş olsun hoca diyemediler korkudan. Niye? Kaybedecek çok şeyleri vardı. Böyle midir? Din budur mu? İslam bu mudur? Biz Allah için yolculuk yapmışız. otuz sene küsur senedir ben Bursa'ya geliyorum gidiyorum. Ne cemaatler değişti buralarda. Böyle bu kadar insan belki ölen giden de var. Bu kadar insan gelip gidip gelmeyen de var. Ne değişti? E biz Allah'a yardım edeceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ. Allah onları zengin edince cimrilik ettiler. Ve tevellevû mu'rizûn, yolumdan yüz çevirdiler. Cezaya bak. فَعَقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ اِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ. Ben de diyor o Salebe'nin kalbine bir münafıklık soktum. Öyle bir nifak, gavurluk soktum ki bana kavuşacağı güne kadar daha düzelemez diyor. Tevbe kapısını kapattı onu. Bima ahlefullah ma vaadu. Allah'a verdiği sözü bozdular. Ve bima kânû yekzibûn. Yalan konuştular. Şimdi kardeş, münafığın alameti üçtür. Hadisini anladım. Ayetül münafıkı selât. İzâ haddese kezeb. Konuşunca yalan konuştu. İşte yalan söylüyor. Diyor ki bu cizyedir, haraçtır. Ve izâ vaade ahlef. Söz verdiği zaman bozuyor. Allah'a vereceğim, hizmete vereceğim. Vermiyor.
Onun için Resulullah ne buyurdu ona? Sallallahu aleyhi ve sellem. Beni örnek alsana, ben dağlar altın olsa peşime akacak ama ben istemiyorum. Sen de isteme. Madem durmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle işte evi cami-i şerifte kaldı. Sonra hanımlarını çağırdığında tek tek dedi ki, beni mi seçiyorsunuz? Dünyayı mı seçiyorsunuz? Kim dünyalık mal istiyorsa benden biraz bir şeyler vereceğim ama yolunu salıvereceğim, boşayacağım dedi. Bütün hanımları biz Allah'ın Resulü'nü se- seçiyoruz dediler. Böylece hiçbirini boşamadı elhamdülillah. Annelerimiz başımızın tacı. Ama burada biraz örnek olsun, ibret olsun. Ne diye? Yani kadına şiddet, kadına baskı, kadını evden atmak suretiyle değil. Ya nedir? Kainatın efendisi bile evini terk etti ama hanımlarını oradan çıkartmadı. Bunlar önemli meseleler. Bu evliliğin böyle işleri var.